Sosa, oh, and I know it. Fucking with them old boys, you gon' get fucked over. Ferraris and Rovers, these Lucci Sosa.
Arkadaşlar tablet Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben karşınızda BANY. Bugün arkadaşlar nasıl tablet modu yapılır onu göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi tablet modundayız. Hatta şöyle silahları falan alalım. Gördüğünüz gibi HS falan attırıyor bu tablet modu. Bilgisayarlarda oluyor. Mobiller içinde bir uygulama var. Onu da göstereceğim. Oyun çöktü ya. Neyse. Ayarları bu şekilde. Şu an full de bakış açısı. Hızlı koşuyu da yüze çekeyim. Şunu da düşürteyim. Düşükte de böyle beyler. Yani işinize yarayabilir, yapın derim. Şimdi ayarları gösterdim. O zaman yapılışına bir daha geçelim. Arkadaşlar masa üstüne geldik. Şimdi masa üstünden beyler. Ne yapıyorduk lan? He, sağ tık yapıyorduk. Nvidia denetim masasını açıyoruz. Hemen bir açısı şöyle. Gördüğünüz üzere açıldı. <clears throat> Şimdi beyler buradan neredeydi o ya? Çözünürlük değiştirme. Aynen, çözünürlük değiştirmeye geliyorsunuz. Nvidia'dan. Buradan özelleştir kısmı var. Özel çözünürlük oluşturur. Burada beyler şu ayarı değiştiriyoruz. Buraya hangi, mesela diyeyim ki tablet modu 1280'e 1080 burada. Test diyorsunuz. Bende var. Siz sadece test deyin, oluyor zaten. Ama benim size önereceğim tablet modu 1720'ye 1080 beyler. Bu tablet modu hem tabletimsi bir şey hem de yani hassasiyetiniz bayağı iyi yapıyor yani. Nasıl desem, sekmemeye önüne geçiyor işte, daha iyi bu. Yayıncılar falan hep bunu kullanıyor. Benim size önereceğim 1720'ye 1080. Ha, tablet modu yapacağım diyorsanız 1280'e 1080. 1440'a yok. 1440'a 1080. 1900'e 1080, bunları yapabilirsiniz ama ben şu anlık 1720'de kalayım. Test diyeyim. Çözünürlük özel bölümünde zaten ben eklediğim için yapmıyor. Şöyle hemen gidelim ana ekranımıza, görüntü ayarları. Burada bakın. Gördüğünüz gibi buraya gelmiş. Oradan test deyince yapıyor. 1720'ye 1080'e geldik. Değişiklikleri koru dedim. Bir daha oraya geldim. Heh. Şimdi ne oldu? Buradan ekran herzini de seçelim. 170. Tamam, şimdi oyunumuza geçelim.
Evet, şimdi arkadaşlar Gameloop açıldı. Buradan motor ayarları diyoruz. Buraya ana ekran çözünürlüğümüz neyse onu yazıyoruz. 1720 1080, ben onu yazdım. Uygulamaya işleyelim, açılsın bir. Evet arkadaşlar, oyuna girmiş bulunmaktayız. Siz buradan butonlarınızı ayarlayın. Yani gelin buraya. Buradan hepsini silin. Şu Z'leri falan koyacağınız butonları silin. Kaydettiğin. Bir daha gelin buraya. Üstüne basarak böyle teker teker yapın. Biz tuşlarımızı ayarladık gördüğünüz gibi. Biraz daha aşağı çekelim. Bir de bende drop shot özelliği de var. Drop shot nasıl yapılır diyorsanız mobilde ve şeyde PC'de bu videoya 50 like üzeri gelsin. Bak, drop shot nasıl yapılır diyorsanız bu videoya 50 like üzeri gelsin. Yarın onu çekeceğimi bildirmek istiyorum. Serisinden bir eğitim sahasına geçelim. Beyler, eğitim sahasına geldik şimdi. Buradan M4'ümüzü alalım. 4x, 3x lazer. Rastgele alayım ya. Hiç uğraşamam şu an. Bak oyun çöküyor birader ya. Şimdi drop shot'a bakalım. Drop shot çalışmıyor. Niye? Bunu yapmamışız. Bunu bunun üzerine getireceğiz. Kralım. Sen nesin ya, sürekli buradan geliyorsun? Gıcık oluyorum yemin ediyorum ya. Evet. Drop shot'ımız gördüğünüz gibi drop shot da çalışıyor. Drop shot'ın yapılışını istiyorsanız beyler, mobilde ve bilgisayarda bu videoyu 50 like üzeri gelirse hemen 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 yarın çekeceğim. Aynen, hemen yarın çekeceğim. Akşam hazır olur, yarın atarım. Şimdi tablet modumuzdan bir bahsedelim. 1720 1080 ayarlarım bayağı güzel. Bildiğiniz üzere Karasezer, Vural Üzül. Bildiğime göre onlar da 1720 1080 kullanıyor. Ekip oyuncular da aynı şekilde. Tabletler dışında tabi. Şimdi ben 1720 1080 kullanıyorum. Bakın böyle geniş oluyor. Çok da geniş olursa adamları vuramayabilirsiniz. Yani nasıl desem. Yakın olması daha iyi sizin açınızdan. Eğim almanız, eğim oturtmanız. Bakın böyle daha iyi mesela. Şimdi götüreyim mesela üçüncü şahıs. Bakın şimdi. Gördün mü? Bak şimdi diyelim ki burada duvar var.
Bak buradan tablet açısı şey avantajı. Görüyorsunuz değil mi? Gümbür gümbür ese. Bir de şuna çekelim bakalım bu nasıl. Ya bana göre bu daha iyi yani. 1720 1080 alın ve şunu 80'e çekin. Yani fulllemek size kalmış. Ben 85 veya 80'de kullanıyorum. Fullemem hiç. Adamlara çünkü daha iyi eğimimi oturtturayım diye, daha iyi oynayayım diye. Mesela adam geliyor buradan. Böyle eğimi koyabiliyorum. Bakalım bunda nasıl oluyor. Bununla kaçırıyorsunuz beyler. Bakın kaçırıyoruz. Yani ben tercih etmem bu 90 kullanmanızı. 1280 1080'lerde de 80'e çekiyorum. Zaten o zamanla da geniş oluyor. Şu an mesela iyi bir yer. Buraya ise gider. Görüyorsunuz. Yani diyeceklerim bu kadar beyler. Size tavsiyem bunu 80'de kullanmanız.
I need a weapon.
Hassasiyet videomda drop shot videosunun sonra gelir. 2 gün sonra yani. Şöyle bir hassasiyetlere bakalım. Gördüğünüz gibi hiç sekme yok. Yani görüyorsunuz. Yani anlatmaya gerek yok. Hassasiyetler zaten. Bunlar bana ait hassasiyetler. Bir de şu cihaz kasmasa var ya neler yapacağız da. Şöyle drop shot'ımızı atalım. Ya tablet modunda yani şöyle diyeyim size beyler. Tablet modunda da yani HS atmanız daha da artıyor diyeyim. Görüyorsunuz yani. Zaten tablet oynayanlar otomatik tablet modu. Adamlar hep geniş ekranlı oynuyor. Killop gibi vallahi. Ben tabletle oynamak ister miydim? İsterdim yani açıkçası. Benim elime şu an bir tablet geçsin. 60 FPS, 90 FPS. Ben emülatörü anında bırakırım. Öyle dedim yani.
Niye baksanıza yani böyle daha iyi. HS attırıyor. Hızlı koşuda yüzde benden 82'ye çekiyorum bazenleri. Yani diyeceklerim bu kadar beyler. Tablet modu bu şekil. Drop shot videosunun gelmesini istiyorsanız yarına. Bakın görüyorsunuz. Yani şöyle. Evet, drop shot videosunun gelmesini istiyorsanız bu videoya 50 like üzeri gelsin. Drop shot videosunda da neydi lan onun ismi? Hassasiyet videosunun gelmesini istiyorsanız o videoya da 50 like üstü gelsin. Sizleri seviyorum. 10.000 abone olmamıza az kaldı. Neredeyse 50 abone kaldı. Abone olmayı da unutmayalım. Görüşmek üzere. Bay bay. Öpücük yollayayım hatta.